Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bu videomda sizlere Android cihazlar için Deprem Ağı uygulamasını anlatacağım. Deprem Ağı uygulamasının iOS versiyonu da mevcut. iOS kullanıcıları bu uygulamayı maalesef ki ücretsiz bir şekilde kullanamıyorlar. Android tarafta ücretsiz bir şekilde uygulama kullanılabiliyor. iOS tarafında da yüz T L gibi bir ücreti var. Bence verilmeye değer bir ücret bu. Çünkü biliyorsunuz altı Şubat'ta büyük depremler yaşadık ve yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi günü Balıkesir'imizde altı nokta bir şiddetinde bir deprem yaşandı. Deprem ağı uygulaması kullanıcıları bu depremden yirmi yirmi beş saniye öncesinden haberdar oldular. Bu uygulamanın kullanımını anlatmak istedim sizlere ben de. Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın. Balıkesir'deki arkadaşlarımıza, Balıkesirli dostlarımıza, kardeşlerimize buradan geçmiş olsun diyorum. Uygulamayı ben daha öncesinden kullanıyordum. Sizlere anlatabilmek adına uygulamayı kaldırdım. Tekrardan yükledim. Bütün ayarlamaları beraber yapabilelim diye. Uygulamanın indirme linki videomuzun açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında olacak. Play Store bağlantısı. O linkten uygulamayı kullanmak isterseniz indirebilirsiniz. Android cihazda da ücretli olarak satın alabiliyorsunuz uygulamayı. elli beş T L'lik bir ücreti var yanlış hatırlamıyorsam. Ücretli kısmını ben satın almadım. Siz bakarsınız satın almak isterseniz. Gelin şimdi uygulamamıza geçelim.
Deprem ağı. Yeni makale.
Uygulamamızı açtık.
Gizlilik politikası, şartlar ve koşulları, gizlilik politikasını ve şartlar ve koşulları okudum ve kabul ediyorum. Seçili değil seçim kutusu. Seçili.
Burayı seçili hale getiriyorum.
Çıkış düğme, onayla düğme.
Onayla diyorum seçili hale getirdikten sonra.
Deprem, deprem ağı uygulamasının size bildirim göndermesine izin verilsin mi?
Bildirimlere izin vermemiz gerekiyor. Deprem uyarılarını alabilmek adına.
İzin ver düğme.
İzin ver diyorum.
Deprem ağı, deprem ağı. Earthquake Network araştırma pro, tamam düğme.
Burayı tamam diyerek geçiyorum.
Deprem, deprem ağı uygulamasının bu cihazın konumuna erişmesine izin verilsin mi?
Konum iznini de vermemiz gerekiyor. Bulunduğumuz bölgeyi tespit edebilmesi açısından. Tam konumu kullan işaretli zaten. Burada fakat her zaman izin ver seçeneğimiz maalesef yok. Uygulamayı kullanırken seçeneğini seçtirtiyor bize. Ama sonrasında bizden istenen izinleri detaylı bir şekilde ayarlayabileceğimiz bir yer var. Orada her zaman izin ver seçimlemesini işaretleyebiliyoruz. Hepsini teker teker anlatacağım sizlere.
Tam, yaklaşık, uygulamayı kullanırken düğme. Yeni makale.
Bir makale daha geldi.
Yeni makale. Uygulamanın neden yer okumak düğme. Düğme.
Düğme kısmına basarak bu makaleyi de kapatıyorum.
Deprem ağı.
Uygulamamızın arayüzü şu an açılmış durumda.
Aç bağlantı.
Uygulamamıza para vermediğimiz için reklam gösteriyor uygulamamız. Fakat bu gezinmeye engel bir reklam değil. Ben rahatlıkla gezinebiliyorum.
Fitme fitme bağlantı. Doğrula düğme. Kullanıcı listesini aç düğme.
Kullanıcı listesini aç düğmesine tıkladığımızda uygulamanın versiyonu, ayarlar kısmı falan orada gözüküyor.
Deprem ağı. Temel, gelişmiş düğme.
Temel gelişmiş dediği yere tıklayarak gelişmiş modu etkinleştirelim.
Gelişmiş mod etkinleştirildi. Güncelle düğme.
Güncelle diyerek uygulamanın güncel olup olmadığını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yeni bir güncelleme varsa buradan yapılabiliyor.
Sismograf durumu düğme.
Sismograf durumu kaydedilen olayları gösteriyor. Tıklayalım.
Deprem ağı. Deprem ağı. Etkinlik kaydı olay yok.
Bakın etkinlik kaydı olay yok.
Deprem ağı. Uyarılar sekme seçildi.
Uyarılar sekmesi zaten varsayılan olarak seçili geliyor.
Raporlar sekme.
Raporlar, deprem listesi, burada olan depremleri görüntüleyebiliyorsunuz.
Deprem listesi sekme. Sohbet sekme.
Sohbet.
Gerçek zamanlı uyarıları doğru şekilde almak için çözülmesi gereken beş sorun var.
Biraz önce bahsettiğim gibi konum kısmında bahsetmiştim ya, her zaman izin ver seçeneği yok diye. Buradan çözülmesi gereken beş tane sorun var diyor. Çöz düğmesine tıklayarak bu sorunların hepsini teker teker çözmemiz gerekiyor. Bizden istediği izinlerin hepsini teker teker vermemiz gerekiyor. Hemen bir sağ fiske hareketi daha yaparak çözün düğmesini bulup tıklıyorum.
Çözün düğme. Deprem ağı.
Bakalım bizden hangi sorunu çözmemizi istiyor ilk başta.
Deprem ağı. Zorunlu düzeltmeler. Gerçek zamanlı sismik uyarıları almak ve vatandaş bilimi girişimine katkıda bulunmak için gerekli. Deprem tespit edildiğinde, deprem ağı size gerçek zamanlı uyarı gönderecektir. İlk olarak merkez üssünün yakınındaki insanları uyarmak için, deprem ağının uygulama açık olmadığında da konumunuza erişmesi gerekir. Çözün düğme.
Burada konumu çözdürecek ilk önce. Çözün diyorum.
Konum izni. Yukarı gezinir düğme.
Şimdi her zaman izin ver çıkacak bakın burada.
Konum iz deprem ağı. Bu uygulamanın konum erişimi için. Seçili değil her zaman izin ver.
Bunu seçili hale getiriyorum.
Seçili.
Ve buradan geri geliyorum.
Deprem ağı.
İkinci sorunumuza geçiyoruz şimdi.
Zorunlu düzeltmeler. Gerçek zamanlı sismik uyarıları almak ve vatandaş bilimi girişimine kat, cihazınızda sismik izlemeye katkıda bulunmak ve uyarıları almak için bu uygulama için pil optimizasyonunu devre dışı bırakın. Çözün düğme.
Buna da çözün diyorum.
Pil kullanımı optimizasyonu durdurulsun mu? Deprem, deprem ağı, arka pil kullanımı optimizasyon, deprem ağı, arka geri çevir düğme, izin ver düğme.
İzin ver diyorum.
Deprem ağı.
Bu sorunumuzu da çözmüş oluyoruz. Üçüncü sorunumuza geçtik.
Önerilen düzeltmeler. Uygulamanın tüm özelliklerinden amaçlandığı gibi yararlanmak için önerildi. Gerçek zamanlı uyarı mesajı sismik dalganın animasyonunu içerir. Mesajı doğru şekilde görmek için lütfen bu uygulamanın diğer uygulamaların üzerinde görüntülenmesine izin verin. Çözün düğme.
Çözün diyorum.
Üste göster.
Üste göster kısmına attı. Buradan deprem ağı uygulamasını buluyorum.
Yukarı üstte uygulama ara düğme. Diğer bu iz, and, otent, x, x, c, cihat, kont, deprem ağı, yirmi yedi virgül seksen yedi M B deprem ağı, yirmi yedi virgül seksen açık.
Üstüne tıklayarak açık konuma getirdim. Geri geliyorum.
Deprem ağı, önerilen düzeltmeler. Uygulamanın tüm özelliklerinden amaçlandığı, cihaz kilitlendiğinde sismik uyarı mesajını hemen görmek için uygulamanın tam ekran uyarı göstermesine izin verin. Çözün düğme.
Çözün kısmına tıklıyorum gene.
Tam ekran uyarıları.
Buradan da izin veri buluyorum.
Tam ek, deprem, izin ver, kapalı anahtar. Açık anahtar.
Açık yaptım. Geri geliyorum.
Deprem ağı. Uygulama uzun süre kullanılmamış olsa bile gerçek zamanlı sismik uyarılar almak için uygulamanın hazırda beklemesini önleyin. Çözün düğme.
Çözün diyorum.
Uygulama bilgileri.
Uygulama bilgilerine yönlendirdi bizi. Buradan da
Yukarı uygulama, deprem, gizli, bildirimler, izin, izinler, bildirimler ve ekran süresi. Kullanılmayan uygulamayı yönet U Y G, kullanılmıyorsa izinleri kaldır.
Bunu kapalı hale getireceğiz.
Açık anahtar.
Bak bu açık, bunu kapalı hale getireceğiz ki yaptığımız izinleri kaldırmasın. Uygulamayı kullanmıyoruz sanıp da.
Kapalı anahtar.
Bunu da kapattık. Geri geliyorum.
Deprem ağı, deprem ağı, düzeltilecek sorun yok gülümseyen surat.
Sorunlarımızın hepsini düzelttik. Düzeltilecek sorun yok dedi. Buradan bir geri daha geliyorum.
Deprem ağı.
Şimdi uygulamamızın kurulumu tamamlandı.
Gelecekte sismik uyarılar burada gösterilecektir.
Bakın bir şey olursa burada gösteriyor ana ekranda.
Test uyarısı düğme.
Test uyarısı diyerek nasıl uyarı verdiğini buradan duyabiliyoruz. Test uyarısı diyelim.
Deprem, deprem ağı.
Alarmı durdur düğme.
Alarmı durdur diyerek buradan alarmı durdurabiliyorsunuz. Sesli bir şekilde uyarı verdi ama yazılı bir şekilde de veriyor.
Deprem ağı, deprem M beş nokta beş tahmini yüz elli kilometre, test A uzaklıkta tespit edildi. Size yüz elli kilometre uzaklıkta. Yön N.
Bakın burada her şeyi söylüyor, gösteriyor.
Deprem ağı.
Buradan geri geliyorum.
Deprem ağı, simülatör düğme.
Simülatör kısmını bilmiyorum. Orayı yapamadım. Çok erişilebilir gelmedi.
Nasıl çalışır? Düğme.
Nasıl çalışır da zaten uygulamanın çalışmasıyla, kullanımıyla alakalı bilgilendirmeler var.
Uygul, paylaş düğme.
Uygulamayı paylaşabiliyorsunuz.
Reklamları kaldırmak ve Pro özelliklerinden yararlanmak için uygulamayı Pro'ya yükseltin veya öncelikli bir hizmete abone olun.
Bakın dediğim gibi bu uygulamada da Pro plan mevcut.
Pro sürümü elli beş virgül sıfır sıfır sadece bir kez düğme.
elli beş lira vererek Pro sürüme sahip olabiliyorsunuz. Videonun başında da söylediğim gibi bu ücretler verilmeye değer ücretler. Çok yüksek meblağlar değil, verilebilir meblağlar bence. Uygulamayı verimli bir şekilde reklamsız kullanmak istiyorsanız bu ücreti de verebilirsiniz.
Öncelikli hizmet düğme. Geçmiş sismik uyarılar. Son yirmi dört saat, iki bin on üçten beri. Harita düğme. A durumu. Akıllı telef tespit kapasitesi konum verileri. otuz yedi virgül Konum üç Kasım iki bin. Aç bağlantı. Fitme fitme bağlı. Doğrulama düğme. Kullanıcı listesini aç düğme.
Ayarlarımıza ulaşabilmek için kullanıcı listesini aç düğmesine tıklıyorum.
Resimli düğme. Deprem ağı. Versiyonu altı Temmuz yirmi beş.
Burada versiyon gözüküyor.
Ayarlar seçili değil.
Ayarlar, bilgi, sıkça sorulan sorular, yardım, sohbet odası kuralları, sponsorlar, şartlar ve koşullar, gizlilik, kredi.
Bilgi seçili değil. S S S seçili değil. Yardım seçili değil. Sohbet odası kuralları seçili değil. Sponsorlar seçili değil. Şartlar ve koşullar seçili değil. Gizlilik seçili değil. Kredi seçili değil. Resimli düğme.
Tekrardan başa dönüyor. Bizim işimiz ayarlarla. Ayarlar kısmına tıklıyorum.
Deprem ağı. Versiyonu altı ayarlar seçili değil. Deprem ağı. Ayarlar. Gerçek zamanlı uyarı.
Gerçek zamanlı uyarıya bir tıklayalım. Neler seçiliymiş bir bakalım.
Gerçek zamanlı uyarı. Alarm seçili bir deprem akıllı telefon ağı tarafından gerçek zamanlı olarak tespit edildiğinde bir alarm çal.
Alarm seçiliymiş. Yani demek ki duyduğumuz alarmı çalacak.
Seçili bulunduğunuz yerdeki sarsıntı hafifse alarm sesini devre dışı bırakın.
Bu da seçiliymiş. Çok küçük sarsıntılarda uyarmayayım diyor.
Alarm sesi Japon uyarısı.
Buradan alarm sesini seçebiliyorsunuz.
Ses seviyesini belirle.
Ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Fakat zaten ses seviyesi yüzde yüz olarak geliyor.
Titreşim ve bildirim sesi. Ayarları değiştir. Konuşma metni. Sesli bildirim seçili değil.
Uyarı verdiğinde cihazınızda yüklü olan sentezleyicilerden sesli bildirim verebiliyor. Fakat bu özellik sadece Pro uygulamasında çalışıyor. Bakın seçili değil diyor. Seçmeye çalışalım.
Bu özellik yalnızca uygulamanın Pro sürümünde mevcuttur.
Bu özellik yalnızca uygulamanın Pro sürümünde mevcuttur diyor.
Sesli bildirimi test et.
Sesli bildirimi test et diyerek test edebiliyoruz.
Ses seviyesini belirle. Gerçek zamanlı uyarı.
Bu kısım bu kadar.
Geri düğme. Ana sayfa düğme. Ayarla. Gerçek zaman sismik ağ bildirimleri.
Sismik ağ bildirimlerine tıklayalım.
Sismik ağ bildirimleri seçili ulusal ve uluslararası sismik ağlar tarafından tespit edilen depremler için bildirim alın. Bildirim filtresi yalnızca aşağıdaki koşullara dayalı depremler.
Yalnızca aşağıdaki koşullara dayalı depremler kısmından buradan minimum büyüklüğü seçebiliyorsunuz üzerine tıklayarak.
Minimum büyüklük iki nokta sıfır. Minimum minimum büyüklük. sıfır nokta sıfır seçili değil. sıfır nokta beş seçili değil. bir nokta sıfır seçili. bir nokta beş seçili değil. iki nokta sıfır seçili. iki nokta beş seçili değil. üç nokta sıfır seçili. üç nokta beş seçili değil.
Buradan tercihinize göre seçim yapabiliyorsunuz. iki nokta sıfırda kalsın.
üç iptal beş nokta beş seçili değil. İptal minimum sıfır nokta sıfır sıfır bir bir iki iki nokta sıfır seçili. Deprem ağı. Maksimum mesafe beş yüz kilometre.
Buradan da maksimum mesafeyi seçebiliyorsunuz. beş yüz kilometreymiş üzerine tıklayarak.
Maksimum maksimum yüz kilometre iki yüz elli kilo beş yüz kilometre seçili.
Bu da beş yüzde kalsın gene.
Deprem ağı. Bir bildirim açıldığında listeye git. Titreşim ve bildirim sesi. Ayarları değiştir. Konuşma metni. Sesli bildirim seçili değil.
Bakın burada da aynı şekilde konuşma metni var. Sesli bildirim seçili değil diyor. Dediğim gibi bu özellik Pro sürümde kullanılıyor.
Bu özellik yalnızca uygulamanın Pro sürümünde mevcuttur. Sesli bildirimi test et.
Sesli bildirimi test et diyelim bakalım. Test etmeye izin verecek mi?
Şunu kullanarak tamamla.
Şu an cihazımızda yüklü olan sentezleyicilerden seçim yapmamızı istedi. Ben Google Ses Tanıma ve Sentez Hizmetini kullandığım için onu seçili hale getireceğim.
Bilgi Elnur, Google Ses Tanıma ve Sentez Hizmeti.
Ve yalnızca bir kez diyeceğim.
G Samsung seçilen uygulamayı yalnızca bir kez kullan düğme.
Buraya tıklayacağım bakalım sesli geri bildirim verecek mi?
Deprem ağı.
Sesli bildirimi test edemedik ama videodan önce sesli bildirimi test et özelliği çalışıyordu. Siz denersiniz. Ben çalıştıramadım.
Ses seviyesini belirle. Minimum büyüklük geçersiz.
Burası da bu kadar.
Geri düğme, ana sayfa ayarlar, gerçek zaman, sismik ağ bildirimleri, kullanıcı raporu bildirimleri.
Kullanıcı raporu bildirimleri, sohbet bildirimleri, ölçüm sistemi ve harita verileri.
Sohbet bildirimleri. Ölçüm sistemi ve harita verileri. Uygulamanın ilk sekmesi uyarılar.
Uygulamanın ilk sekmesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Normalde varsayılan olarak uyarılar geliyormuş. Bakalım neler var.
Uygula, uy, uyarılar seçili. Manuel raporlar seçili değil. Deprem listesi seçili değil. Sohbet seçili değil. İptal düğme.
Açılışta hangi sekme gözüksün buradan ayarlayabiliyorsunuz. Uyarılarda kalsın.
Deprem ağı, ayarlar.
Ayarlarımız bu kadar. Uygulamanın zaten kullanımı basit. Erişilebilir de bir uygulama. Sizi zorlamaz. Sesli bildirimi test et özelliğini videodan önce çalıştırdım. Fakat videoda çalışmadı nedense. Video çektiğimizden bilemedim. Siz bir sesli bildirimi test et özelliğini denersiniz. Ben denedim sizin için fakat çalıştıramadım videoda. Videodan önce gayet güzel çalışıyordu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hakaret etmeden, küfür etmeden görüş ve önerilerinizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram, WhatsApp, Instagram, X hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Ayrıca Telegram kanalımıza gelerek ihtiyacınız olan uygulamaları indirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.